Selamünaleyküm. Damla'nın Kokoş Atölyesi YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere yine bir artırmada metot olan bir yöntemi göstereceğim. Tığ ile artırma nasıl olur onu göstermek istiyorum. Yine artırmada bir metottur. Dördüncü metot olarak göstermek istedim. Şimdi tığımızın yardımıyla bu artırma işlemini yapıyoruz. Yani ilmeklerimizi tığımız ile çıkaracağız. Şimdi başta ve sonda bu artırmalar nasıl olur onu göstermek istiyorum. Şimdi bu başta yaptığımız artırmanın aynısını burada da yapabiliriz. Mesela öre öre gelebilirsiniz. Mesela arkadan da aynı şekilde. Öre öre geldiniz ve arkaya geçtiniz. Yine burada tığınızı alarak arkada da aynı yöntemle artırmayı yapabilirsiniz. O yüzden burada göstereceğim. Bu gösterdiğim yöntemle burada da aynısını yapabiliyorsunuz. Arka yüzünde örgünüzün yapabilirsiniz. Şimdi bakın düz örgü yöntemi benimkisi. Normalde ben şu son ilmeği örmem ama artırma yapacağım için son ilmeği de ördüm. Zaten burası yine düz kaldı. Son ilmeği de ördüm. Ne de olsa devamını gitmeyeceğim. Bir artırma yapacağım öncelikli olarak. Şimdi son ilmeğinizi de örüyorsunuz ve tığınızı bu son ilmekten geçirerek aldınız. Bakın şu şekilde düzgün alın. Buğday başağı görüntüsü olsun. İpiniz her zaman arkada oluyor. Tığınız önde oluyor. Ve şu şekilde zincir çeker gibi bu halkanın içerisinden ipi geçiriyorsunuz. İp önde. Tekrardan ipi arkaya alıyorsunuz. Bu birinci çıkardığınız ilmek. Şimdi tekrardan bakın tığınızın yardımıyla ipi aldınız, geçirdiniz. Bu ikinci ve tığı bu, yani şişin arkasından ipi böyle alıyorsunuz daha sonra. Bakın geçirdiniz. İpi arkaya attınız, geçirdiniz. İpi arkaya attınız, geçirdiniz. İpi arkaya aldınız. Bakın böyle alıyorsunuz. Şöyle göstermek istiyorum. İpinizi arkaya geçiriyorsunuz. Bakın tığınızın ilmeğinin içinde tığınız. Bu ilmeği de zincir çeker gibi ondan geçirdiniz ve ip önde. İpi bu şekilde dolayıp arkaya alıyorsunuz. İstediğiniz kadar ilmek atabilirsiniz. Diyelim ki attınız ve yeterli geldi. En sonki ilmeği şişinize aktarıyorsunuz. Başlangıçta benim 20 ilmeğim vardı. Bakın şimdi kaç tane olmuş? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 19, 20. 20 benim ilmeğim. 2, 4, 6, 8. 8 adet ilmek atmışız. Bakın buralarda başak başak bir görüntüde. Kenarlar zaten buğday başağı görüntüsünde, herhangi bir bozulma yok. Şimdi örgümüz düz örgü olduğu için yani örmemize devam ediyoruz. Bakın.
Şu şekilde. Örgümüz artık modelimiz her ne ise onu örüyorsunuz. Bu 8 ilmeği birlikte örelim. Göstermek istiyorum. Yani tığ ile şişe ilmek de bu şekilde atılıyor. Parmaklarınızla da atabilirsiniz. Onu da gösterdim. Parmakla nasıl atılır onu da uygulayabilirsiniz. Ama bunlar da genelde yanlardan tığın yardımıyla ilmek atılıyor. Bakın ördüm. Buğday başı oldu. Yani düz örgü. Bakın burası da düz örgü. Gayet muntazam oldu. Şimdi bir hırka yaparken kesinlikle bu yöntemi kullanabilirsiniz. Bir kol boşluğu olabilir. Şimdi şurada benim ipim katlı olduğu için çıkmış. Sorun yok. Burayı biraz daha sıkı alabilirsiniz ve ipiniz katlıysa daha dikkatli örmelisiniz. Şöyle düzelttim bakın. Gayet muntazam duruyor. Her yerde kullanabilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.